Üniversite kayıt süreci başladı. Süreçle birlikte öğrencilerin İstanbul gibi büyük ve pahalı bir şehirde özellikle barınma endişesi var. Kimileri yurtta kalmayı düşünürken kimileri ise arkadaşlarıyla kiraya çıkmayı düşünüyor.
Şehir dışından gelen de var, burs kazanan da, hayallerindeki üniversiteye kavuşan da. Üniversite kayıt süreçleri 1 Eylül itibariyle başladı.
Üniversiteliler kayıt olmaya başladılar ancak birçoğu heyecanlı oldukları kadar endişeliler de. Çünkü İstanbul'da öğrenci olmanın maliyetinin onları zorlayacağını düşünüyorlar.
Yurtta kalmayı da düşünmüyorum açıkçası. Aile evinde devam edeceğim. Hem ulaşım açısından hem yaşam açısından daha avantajlı benim için. Türkiye'de özellikle bu dönemde öğrenci olmak zor.
İstanbul'da okuyacak öğrencilerin en büyük sorunlarından biri de barınma. Öğrencilerin yoğun olarak tercih ettiği Beşiktaş, Şişli, Kadıköy ve Fatih'te 2+1 evler 25 bin liradan başlıyor. Özel yurt fiyatları da semtten semte göre değişiyor. Ayda ortalama 12 bin liradan başlayan fiyatlar 60 bin liraya kadar çıkıyor.
Ben de özel yurtta kalıyorum. Yaklaşık ben 15 bin lira veriyorum barınma için. Diğer harcamalarım da 10 bin lira üstü tutuyor tabii ki. Maddi anlamda çok zorlanıyorum tabii ki. Ailem bana destek oluyor. Aynı zamanda çalışmak durumunda da kalıyorum arada.
İstanbul'da özel bir üniversite kazandım. Şişli taraflarında tek kişilik yurtlara baktım. 20 bin 40 bin arasındaydı, yani aşırı pahalı, öğrenciyiz, yani bu parayı nereden çıkartıp verelim?
Yani ben kirada kalıyorum. Kira fiyatlarıyla yurt fiyatları neredeyse aynı. Kişi başı 15 bin, toplam 30 bin. Fatih tarafındayım ben okula yakın diye.
Vakıf üniversitelerinin birçoğuna da geçen seneye oranla %50 zam geldi. 500 bin liradan başlayan ücretler 1 milyonu aşıyor.
Okul ücretlerin çoğu en kötüsü 500 bin liradan başlıyor %50 indirimlilerin. Psikolojide bursu kazanmak çok zordu. O yüzden %50 burslu kazanabildim. Aileme <laughs> teşekkür ediyorum.
Üniversite kayıt süreci 5 Eylül'e kadar devam edecek.